Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama tek farklılık çarkla beraber oynayacağız.
3 tane çarkımız var ve sırayla 3 çarktan gideceğiz.
Sıra sıra değişeceğiz. Hemen bir çarka geçelim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şeye geldik. Challenge'lara geldik. Al tuttur sen döndür.
Bakalım.
Bu sefer ilk kuzenim başlasın hadi.
Bu Brawl Stars mı? Harita mı bu?
Harita değil ya, challenge challenge. Görevler. Arkadaşlar bu biraz kötü olacak ilk yaptığımız için de alışınca belki yaparız.
Bir maç kazan.
Şimdi diğer şeylere geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Döndür bakalım. Haritada ne olacak?
Haritada.
Kazanacak. Haritada ne olacak?
Evet, duello.
Bakalım böyle. Şimdi karakteri seçelim ve hemen geçelim. Arkadaşlar knockout oldu neydi lan, dur. Düello olduğu için 3 tane seçmek lazım. Seç.
Basıyorum ilkine, bakalım kim gelecek.
Hadi bakalım kim geliyor. Birincisi Dynamike. Yok, Tick geldi. Şimdi hemen ikinciyi çevirelim arkadaşlar.
Benim elimde yok.
Şimdi ne geliyor? Stu mu? Nani mi? Nani mi herhalde?
Evet, Nani.
Tick, Nani.
Robot takımı olacak herhalde.
Şimdi bakalım ne geliyor? El Primo mu? Poco. Evet arkadaşlar bunu bir oyunda hemen ayarlayıp geliyoruz. Arkadaşlar başladık, şimdi böyle oldu. Hemen başlatıp kuzenime veriyorum. Hadi. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Squeak, Stu ve B geldi. Biraz sıkıntılı olabilir.
<laughs> Adam biraz yakın oyna oğlum, çok uzaksın. Helal. <laughs> İlk şeyden kaybedecek. Bu arada kazanman lazım. Sen kaybedersen bir ceza olması lazım.
Bir dakika.
Bari kazan da ceza meza düşünmedik. Tamam. Yapalım hızlı.
Tamam. Stu'yu belki yenebilirim burada.
At kafasına.
Dakika. Kaçtı.
Aksesuarın doldu. Çok uzaktan atıyorsun ama sen. Biraz yakınlaş adama. Çok uzaktan atıyorsun.
Bu nasıl olabiliyor ki?
Ya sen boş ver, sen oyunu öleceksin şimdi. Cezayı düşünmedik diyorum şimdi boşuna. Muhteşem oynuyor arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar iyi oynayan birisini görmedim. Hadi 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 alırsın hadi. Hadi. Helal hadi adama yakınlaş. La 400 canı kaldı, vur. Bir tane vursan ölüyor zaten, vur. La zaten geniş alan vuruyor. Poco niye kaçıyorsun?
B'ye dikkat. B keskin nişancı sonuçta.
Helal. Bak aksiyona bas, aksiyona bas, aksiyona can basıyor. Bas. Çok bekliyorum. Oğlum adama gitsene. Sen niye uzaktan dalıyorsun adama? Yakına gideceksin ki öldüreceksin adamı. Uzaktan oynuyorsun sen. Aa, hepsini boşuna harcadı. Heh, kazandı. Bakalım 1-0 kuzenim önde. Hemen ben de çarkı döndürüp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ben çeviriyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ve seni öldüren.
Hiper şarj seni öldüren karakterin aynısıyla oyna.
Şimdi hemen bir map seçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi haritayı seçiyoruz. Karakteri seçmeyeceğiz çünkü diğer elde Stu öldürmüştü en son. Onunla oynayacağız, bakalım neler olacak. Duello mu geliyor? Gene duello geldi. Şimdi bir iki tane daha karakter seçip geliyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, karakterdeyiz.
İçinden Stu'yu sildim. Bakalım şimdi iki tane karakter olarak ne gelecek? Duello geldi gene. Gerçi bizim duello'yu silmemiz gerekmiyor muydu? Biz niye silmedik? Arkadaşlar. Duello neyse hadi oynayak şunu.
Edgar.
Edgar geldi. Son bir daha. O bizim silmemiz gerekmiyor muydu düelloyu? Sen niye söylemiyorsun bana? Oynadık o kadar. Silmemiz gerekiyordu. Neyse. Şimdi ne geliyor? Ne geliyor? Penny. Bunları uyarlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Böyle oldu. Hemen hemen savaş. Ay, maça geçelim. Evet arkadaşlar Bu sefer ben geçtim. Ya hadi bitirek de geçecek ya. Video uzun sürmesin. Bitti. Sırf şunu Esrarengiz kasaba için almıştım. Gayet iyi, çok da mutluyum.
Neyi? Esrarengiz kasaba derken.
Ya bilmiyorum oğlum, sen taş devrinden mi kaldın? Bunu öldürek direkt.
O taş devri değil ki. Buz devri.
Ne anlatıyorsun ta? Tamam. Unutturma şu düelloyu silek bir daha oynamıyor. Ekstra bir tane daha map silmemiz gerekiyor.
Tamam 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 tamam.
Gel hadi gel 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 gel. Gel hadi gel hadi gel. Çok basitti.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, diğer seçmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar başladık. Bir an kayıt gitti gibi düşündüm. Ağlıyordum az daha kalsın. Başladı da.
Ve 1, 2, 3 bab. Bakalım şansıma ne çıkacak.
Mucize arıyoruz. Tekrar çevir geldi.
Tekrar çevireceğim.
Şunu bir silek mi ya? Ya da neyse başlat ya.
Tekrar çeviriyorum arkadaşlar.
Bir daha tekrar çevir gelirse bir tanesi sileceğim o tekrar çevirilerini. Arkadaşlar ben bir tanesi silip geliyorum, olsa ben burada sinir krizi geçireceğim. Evet arkadaşlar tekrar çeviri sildim.
Sonuncu.
Ya sanki diğerlerini seçtin de sonuncu diye. Ne geliyor? Tekrar çevir geliyormuş var bir daha. Ne?
En düşük kupalı karakterle oynayacağım.
Tamam, şimdi hemen haritayı seçip geliyoruz. Şimdi arkadaşlar haritayı seçiyor. Bas bakalım.
Bismillah.
Biraz acemi ol, biraz hatta çok acemi oldu bu bizim yaptığımız da. Savaş topu mu geliyor?
Savaş topu.
Hiç karakteri seçmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen uyarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar baktık. En düşük Griff varmış. Aslında bende bir sürü düşük şey var.
Chester mesela.
Ama üşeniyorum. Gram da kasamam. O normal bildiklerimle oynayacağım. O yüzden hemen başlıyoruz. Başladık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Rosa, Bull ve Squeak geldi. Yeneriz bence.
Oynadı.
O kadar da sıkıntı değil gibi. Zaten kazandık bile.
Ya oğlum zaten kazanırsın sıfır kupaya. Bu bile çok kısa sürecek bence.
Bari git biraz öl de bir izlenme bir şeyler gelsin. Zaten izleme yok da neyse. <laughs> Bitti ki Allah. <laughs> Biraz şans basın.
<laughs> Kazandık.
Muhtemelen bir elde atarız. Şimdi arkadaşlar sıra bende, hemen bir bakıp geliyoruz. Neyse arkadaşlar, hemen çevirelim bakalım ne geliyor benim şansıma. Hadi hadi güzel bir şey. Zaten zorlayıcı değil de zorlayıcı yapacaktık da. Kuzenim şimdi yapamaz yapamaz. Şeyde bulamadık zaten.
Hiper şarjlı karakterle oyna.
Tamam, karakter seçme gerek kalmadı. Hemen harita seçelim.
Anca Edgar'la oynarsınız. Harita.
Evet arkadaşlar, şimdi harita seçiyoruz. Ne gelecek? Biz sildik değil mi? Beni sinirlendirme. Sildik herhalde. Hadi bakalım, çift hesaplaşma. Arkadaşlar hemen seçip gelelim. Arkadaşlar bir iki şey açalım dedik. Efsanevi çıktı. Tıkla bakalım.
Evet. Lan.
Ya oğlum bu ne ya? Çıkıyor.
Çok kötü.
Neyse arkadaşlar, Surge'ü seçtik. Hemen şöyle bir çift hesaplaşmaya girip geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Hemen şu yükleri alarak başlayalım. Shelly'de mi Surge'de mi arada kaldık. En son Surge'de karar aldık.
Evet arkadaşlar, burada bir osuruk çıkıyor.
Lan oğlum bak öyle şeyler deme.
Karşımızda Edgar'la bir var. Selam olsun. Selam olsun.
Öleceğiz. Şöyle oldu. Elim kaydı. Bunu bir ceza olarak sayıp ne yapayım?
Kendini döv.
Kendimi ne döv? Bir ceza ver adam akıllı.
10 kez şundan vur.
Ona 10 kez vurmakta ne var? Bu arada o dedi de boks torbası. Ne? Barfix mi çekeyim? Şınav mı çekeyim? Ne çekeyim?
Barfix çek.
Kaç tane?
10.
10 tane. Çekip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoruldum. 10 tane barfix kolay değil ama. Zaten rekorum 17 olduğu için çok zorlayıcı bir şey olmadı.
Evet, çeviriyorum. Görev challenge ne bakalım.
Hadi ne geliyor? En çok kupalı mı oynayacağım? Hiç yük almadan oyna.
O zaman tek hesaplaşmaya gireceğiz.
Evet, öyle bir şeyler olur. Durdurmayı unuttum başta.
Ve başlıyoruz. Bakalım hangisi gelecek.
Hesaplaşma gelsin, biraz mantıklı olsun en azından ha. Tek hesaplaşma geldi.
Karakter gene seçmeye gerek yok.
Tamam.
Bunları uyarlayıp gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bibi'yi seçtik. Çünkü Edgar'la Dynamike oynadık. Farklı bir şey oynayalım dedik. Başladı.
Bakalım yenebilecek miyim? Bunun altına koydum.
Ne diyorsun? Hadi nasıl ceza vereceğim bilmiyorum ben. Bak bekle, bir adam gelsin öyle vur. Oğlum adam geldi. Adam çalıda.
Yok, ben bunları bulup.
Daha niye bekliyorsun? Vursana çalıya. Çalı demişim. 2. Allah'ım ya Rabbim. Belli oldu, kupa düşeceğim ben de. Neyse, bu video için olsun o kadar. O beleşe bak.
<laughs> Arkadaşlar şu an zenginim resmen.
Kaçık.
Ay, hiç yük almadan oynayacaktık.
Hayır oğlum, o değil la. Neydi ki senin görevin? En çok kupalıyla oynaydı. Kill alabilirsin.
Colt abi şimdi öldürmeyeceğim. Bibi vs Bibi.
<laughs> Birbirlerine.
<laughs>
At ultini, bir şeylerini at. Atmaya gerek kalmadı. Okey. La aldı la çocuk. Şansı bal aldı. Arkadaşlar can basıyor, başına bastım.
Evet arkadaşlar.
At onu.
Mom.
Ama tek atmaz oğlum, o kadar değil, abartma sen de. Hiç mi değmedi lan?
<laughs> Kaçmış.
Oğlum bak, öleceksin öleceksin. Ortada bekle, zaten gaz gelecek oraya. Ortada bekle, ortada.
Bir dakika canım bir dolsun.
Zaten o her türlü gazdan dolayı ortaya gelecek.
Jolt abi.
Nereye gidiyorsun tabi? Fake at iki tane he. Koş. Sağa git, sola git. Oy. Oy çekiçen.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kazandı. Hemen diğer çarka geçelim ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar benim görev başka kalmadığı için mecbur bir kişiden fazla kill almaya oynayacağız. Bakalım harita ne seçiyoruz? Evet arkadaşlar.
Haritada.
Elmas kapmaca herhalde. Yani elmas kapmaca. Hemen karakteri seçelim.
Sonuncusunda knockout. Onu da ben oynayacağım.
La bitti bitti, daha ne şeyini oynayacağım. Bitti, video bitti.
Ya knockout'u da bitirelim yeter.
La yok.
Ya.
Başka görev kalmıyor. 8 bit mi geldi?
Hemen uyarlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini seçtim. Bu arada yazmayı unutmuşum ama hiç kill almadan kazan diye bir şey vardı. Onu yazmayı unutmuşum. Başladık bakalım kaç tane Griff, Bibi, Terörler var.
Bu aslında kolay.
Aynen kolay. Elimden geldikçe kill almamaya çalışacağım. Maksimum bir kill alabiliyorum çünkü. Şunu öldürelim. Şeye gideceğiz. Ya bu nasıl hasar oğlum ya? Bu nasıl karakter ya? Ben ne yapacağım ki ben bunlara karşı? Hiçbir şey yapamam ki. Baksana oğlum. Oo, bu direkt yenilgiyle bitti diyelim arkadaşlar. Bu ne ya?
Ve ben kazandım.
Yani sen kazandın sayılır. Saldıramıyorum. Saldıramadığım zaman da içimde bir kötü oluyor. Saldıramıyorum. Şey yapılmıyor ki adamlara.
Öldüm.
Ya keşke başta harcamasaydım da şimdi harcayayım. Hadi vur. Hadi vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Helal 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 helal. Vur. Helalsin. Helalsin sen. Helalsin. Çok iyisin. Muhteşemsin. Kaçtım. Kaçtım. Oh. 280 cana kaçtım. Öldür şunları, öldür şunları. Şuna vur, şuna vurun, şuna vurun. Keşke bu ultiyi dolduraydım da. Helal. Allah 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 Allah, öleceğim öleceğim. Hadi hadi helal helal vur. Vur Poco, vur Poco. Vur Poco. Poco vur. Helalsin. Her şeyini bana attı. Da oğlum kaybettik ya oğlum. Vursam bitecek oyun ama vuramıyorum. İşte sıkıntı orada. Aha. Yardım et, yardım et Poco. Nereye gidiyorsun? Yardım et ya. Hadi hadi helal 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 helal. Aha. Bir dondu. Hiç alamadım. Kaç kaç Poco kaç. Tamam. Hayır hayır hayır. Hayır vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum. Tamamdır.
Burada dur.
Yok karşıdaki fazladan bir tane aldı. Şey yapamıyorum ki. Hadi helal. Vurun artık şuna, vur vur. Ya hepsi öldü ya. Bitti bitti. Yok imkanı yok yani.
Başta sevinmiştim ama tahmin ettiğim gibi bitti. Orada vurabilseydim o Bibi'yi öldürecektim. Mal gibi başta ben harcadım şeyi, hakkı. Neyse, kazanan Ta oldu. Ta'yı da ödül mödül yok. Gidip ağlasın köşede. Ta demek istediğin son bir şey var mı?
Var.
Ne? Ta'yı bundan sonra döveceğim. Ödülü de o. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.